Sinyalin gücü örnek soru üç. Bu videomuzda sinyalin gücü konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. X T eşittir E üzeri J V T şeklinde verilen sinyalin ortalama gücünü bulunuz. Verilen sinyale baktığımızda T'ye bağlı ve normal parantezle verildiği için sürekli bir sinyal ile karşı karşıya olduğumuzu anlıyoruz. Bunun ortalama gücünü bulmak için formülümüzü önce yazalım. Sonra da bunu yerine yerleştirerek işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Limit t sonsuza giderken bir bölü iki t eksi t'den t'ye bizim buradaki sinyalin mutlak değerinin karesini alacağız. Buradaki mutlak değerin anlamlı olabilmesi için buradaki sinyalin kompleks bileşen içermesi gerekiyordu ki bu kompleks bir sinyal, o zaman bu mutlak değerin anlamı var. Burası reel sinyalse mutlak değerin hiç önemi olmadan direkt karesini alırız oradaki verilen sinyalin. Ama burada mutlak değerin önemi var. Mutlak değer X T'yi bir kenarda hesaplayıp yerine yazalım orada. E üzeri J V T. Burada Euler formunda yazılmış bir kompleks sinyal görmekteyiz. Bunun anlamı E üzeri I teta'yı hatırlayalım. Kosinüs teta artı I sin teta. Burada I yerine J kullanılmış. Kosinüs W T artı I değil, J sin W T olarak düşüneceğiz bunu. Bunun mutlak değeri karekök içinde reel kısmın karesi kos kare W T artı sanal kısmın karesi sin kare W T. Bunun sonucu da bir edeceği için, çünkü içleri aynı, kosla sin'in kareleri toplamı bir eder. Sonuç bir çıkar. Buradaki E üzeri J V T'nin, J W T'nin mutlak değerinin bir ettiğini kural olarak da bilebiliriz veya her seferinde bu şekilde uzun uzun yapabiliriz. Demek ki burasının sonucu bir. Onu yaz-, yazalım yerine ve ortalama gücü hesaplamaya devam edelim. Limit t sonsuza giderken bir bölü iki t eksi t'den t'ye içeride bir kaldı. birin karesi de bir ediyor zaten. Alalım bunun t'ye göre integralini. Limit t sonsuza giderken bir bölü iki t birin integrali t oldu. Bunda t ve eksi t koyacağız. Limit t sonsuza giderken bir bölü iki t çarpı önce üst sınır olan t'yi koyduk. T eksi sonra alt sınır eksi t'yi koyduk. Eksi eksiden artı oldu. Burası iki t oldu. Bununla bu birbirini götürdü. T yerine koyabileceğimiz bir ifade t sonsuza gidiyor ama t'li bir ifade kalmadı. Sadece bir kaldı. Bu nedenle limitin sonucu da bir oldu. Yani bu şekilde verilen bir sinyalin ortalama gücü bire eşittir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.